Vicdanda rahatsızlık duymak lazım. Tam kamil insanlar, nefis takdir istese de, tebcil istese de, belli derin bir hesaba bağlı olarak onlar takdir edilince onu tahkir gibi duyarlar vicdanlarında. Niye bana bu mükafat? Neden ötede alınacak şeyleri bu adamlar burada veriyorlar? Ben acaba bu verilen şeylere tahammül edebilir miyim? Hadis ve insanlığın iftihar tablosunun o mevzudaki tavrı içinde meseleyi ele alacak olursak, o benim boynumu kırma demek değil midir? Birini aşırı takdir edince buyuruyor ki kardeşinin boynunu kırdın. Belki de istiğnanın en önemlisi, en zirvesi odur. İstiğna. Kendini aciz görme, fakir görme ve fakat hiç kimseden bir şey beklememe. Ne dünyevi, nefinindir, tam söyleyemeyeceğim iki, ikilik bir kıtası. Ne kimseden takdir bekleme, ne tebcil bekleme. Hudadan başka kimseye minnet etmeme. Böyle bir istiğna ruhu. İnsana mal mülk adına bir şey verme, ona karşı istiğna olabilir. Paye takdir edebilirler. Kaymakam yapalım seni, vali yapalım, vekil yapalım, müsteşar yapalım, genel müdür yapalım. İstiğna olabilir. Müstani davranabilir insan. Fakat takdire karşı en önemli istiğna, takdirlere, tebcillere karşı istiğnadır. Beklememe, açık durmama, hatta gelecek menfezleri bile kapama. Takdir edecek insanların ağzına fermuar vurma. Yapmayın diyebilme. En önemli istiğna. Belki en önemli bir güç kaynağı zannediyorum istiğna. Siz alemden, alemin vereceği şeylerden hep böyle müstahni, onlara karşı müstahni kalırsanız Allah'ın izni inayetiyle çok güçlü olursunuz. Çünkü diyet ödeme mecburiyetinde kalmazsınız.
Beklentiye girmezsiniz ve başkalarının beklediği şeyleri de verme mecburiyetinde kalmazsınız. Bir milletvekili seçerler ama ne minnet altında bırakırlar insanı. Eşiğini nasıl aşındırırlar. Gelir gider neler beklerler. Ve bu bir yönüyle insanı dilenciliğe itme demektir. Müstahni davranmada öyle bir zenginlik vardır ki, insan o haliyle kainata meydan okuyabilir. Kimseden bir şey beklememe. Maldan, mülkten, makama, mansıba kadar, alkışlanmaya kadar, takdire kadar, tebcile kadar her şeye karşı panjurları indirip ben bunlara kapalıyım. Kapıları kapayıp arkalarına da üst üste sürgüler sürmek suretiyle ben bunların hepsine kapalıyım diyebilme. İnşallah gönülden yapıyorlardır. Şu Türkçe olimpiyatlarda o muallim arkadaşlar denebilir ki çağımızda, günümüzde insanların en fedakarları onlar. Çünkü tanıdığım hiç olmazsa belli bir dönemde dünyanın dört bir yanına açılan o arkadaşların bazılarına muttali olmuştum. Muttali olduğum o insanlar itibariyle o talebeler alkışlanıyor, onların yetiştirdikleri talebeler alkışlanıyor, çıraklar alkışlanıyor, ırgatlar alkışlanıyor. Fakat o öğretmenler sahnede yok. Hep sahnenin gerisindeler. Bazı kadir şinas insanlar onlara da teşekkür ediyorlar. Esas onlardır, işin mimarı onlardır diyorlar. Öyle olmak lazım. Tohum atıp görünmeden gitmek lazım. Onu timar edecek, büyütecek, sonra hasat edecek, harmana götürecek, dövecek, hasıl olacak şeyi hasıl edecek, ambara dökecek, onlara karışmama. Onları görmeyi bile beklememe. Hatta dahası, o uğurda belki bin canımız olsa kurban olsun diyeceğimiz namı Celili Muhammed'inin sallallahu aleyhi ve sellem dört bir yanda şehbal açması, bayrak gibi dalgalanması. Hani bayrağımız dalgalanıyor, seviniyoruz. İstiklal Marşımız söyleniyor, seviniyoruz. Bir de düşünün dünyanın dört bir yanında inanmış gönüllerin sesi soluğu olarak Muhammedur Resulullah denmesi. Takdirkar gönüllerin bu ne büyük adammış falan demeleri.
Sosyolojik açıdan bu insanın yaptığı inkılap dünyada hiç kimseye müyesser olmamıştır. Karl Marx bile bunu söylemiştir insanlığın iftihar tablosu hakkında. Buna kadar iman eden insandan böyle bir takdire kadar, onun yaptığı şeylere kadar dünyanın dört bir yanında namı Celili Muhammed'in şehbal açmasını, ezan sesiyle onun duyulması, bir ezan sesiyle her yerde tın tın tınlaması veya çın çın çınlaması. Bu herkesin arzu ettiği şey. Böyle benim gibi kıtmirlerin bile arzu ettiği şeydir. Bazen gözlerim dolar. Keşke her yerden Muhammedur Resulullah sesi yükselse derim. Fakat bu mevzuda azıcık katkınız varsa, siz de o işin, o kervanın içinde bulunuyorsanız, Allah'ım o günü çok arzu ederim ama fakat bunun da bu işin içinde katkısı vardı diye bir çift elin çırpılmasını görmemek için meseleyi öbür taraftan seyretmeyi tercih ederim.